Evet arkadaşlar, hepinize koskocaman merhabalar. Yani çok düşündüm yeni bir içerik çıkartmak için ne yapabilirim diye. Bunu aslında e, kendi faydama da değil de sizlerin faydasına olması daha elzem olacağını düşündüm. E, biliyorsunuz e, Rise Online'a başlayan arkadaşlarımız var, klanlar var, onlar var, bunlar var. E, bunların en çok zorlandığı konuları ben şimdi biliyorum. Hani belli başlı moblar var. Bu mobları keserken falan zorlanıyorlar. Lakin e, üzerine değineceğim konu aslında moblar falan değil. E, şu anda karakterim ne kadar e, bunun için uygun tam olarak bilemiyorum. E, sizlerle birlikte eğer ki bir dayanışma e, sergileyebilirsek arkadaşlar, bir oluşturabilirsek, sizlerle birlikte e, sizlerin karakterini kasma etkinliği gerçekleştirmek istiyorum arkadaşlar. Bunu Rise Online yayıncıları arasında bir ilk olaraktan ilk ben başlatacağım bu etkinliği. Ee, ve bu etkinlik arkadaşlar nasıl yapacağımı bilmiyorum. Ee, malum bir anda atıyorum kafadan e, nasıl sırayla şey yapayım veya işte sıfırdan kasılacak e, arkadaşlarımıza nasıl yardımcı olabilirim? Şimdi bir anda ben bu işe yeltendiğimde e, çok fazla eğer ki şey olursa, talep olursa ki çok hani herkese yetişemeyebilirim. Acaba e, çekilişle mi yapsak? Onun dışında nasıl yapsak? Bunun hakkında düşüncelerinizi arkadaşlar belirtirseniz sevinirim. E, ve onun dışında aklımdaki düşünce şu arkadaşlar. Malum e, Warrior veya ki işte farklı bir karakter şey değil. Malum e, maliyeti yüksek olduğundan ötürü, hani yani yüksekten kasıt pot masrafı çok fazla olacağından ötürü sizlerin de e, bana destekte bulunması gerekiyor. İşte videonun açıklamalar kısmında bıraktığım e, Epin sitelerinin donate linklerinden bizlere destek olabilirsiniz. Oyun içerisinde zaten e, ben bu etkinliği bireysel olaraktan yapıyorum arkadaşlar. E, birçok arkadaşımız zaten bunun fa- farkındadır. İşte Dryas Servant e, var biliyorsunuz. Hattar ve Haggard bölgesinde. Ben bunları e, bir karşılık istemeden arkadaşlarımıza yardım ederek e, ben bunu bu etkinliği gerçekleştirmeye çalıştım. Tabii sadece bu görevler değil, diğer görevler de bunlara dahil. Yani bilmiyorum, eğer ki siz e, derseniz, hani sıcak bakarsanız, çok fazla bir talep olursa ben bu etkinliği başlatmak istiyorum arkadaşlar. Birçok arkadaşımız e, görev partisi arıyor. İşte e, kimisinin görevi bitiyor, birisinin görevi bitmiyor. Biten gidiyor, bitmeyen kalıyor orada, parti arıyor sıfırdan. Hani çok meşakkatli işlerle uğraşılıyor. Malum global chat de artı yetmiş e, oyunculara kapalı olduğundan ötürü ben çoğunu göremiyorum şimdi açık söylemek gerekirse. Ditfali haritasını gir, giriyoruz. O oluyor, bu oluyor. Zaten genel olaraktan global chat kapalı yani artı yetmiş beşlere. E, artı yetmişlere. Sizlerin sa- sadece e, dediğim gibi düşüncelerinizi bekliyorum. Onun dışında e, eğer ki bir destek olursa karakterimize o destekleri yatırım maksadıyla ekleyeceğiz. İtemlerimize ekleme yapacağız. Malum e, benim benim bile zorlanabileceğim belli başlı görevler var ki ben onları ekiplerle yaptım ve bunu bu görevlerin de bu yaratıkların da tanıtımını e, bir sonraki videoya saklıyorum arkadaşlar. Ve rehber niteliğinde videolarımız da gelecek. Dediğim gibi şu anki düşüncelerim bunlar. Sizler buna nasıl bakarsınız? Veya işte e, nasıl fikriniz olur? Bunları yorumlarda belirtin veya ki sosyal medyadan bana ulaşabilirsiniz. E, oyun içerisinden bana ulaşabilirsiniz. Oyuna girdiğim karakterlerin nickleri zaten belli arkadaşlar. Hani o karakterlerden şey yapabilirsiniz. Bu arada e, geçenlerde gördüm. Benim e, nickime benzeyen bir nick açılmış arkadaşlar. Bu arkadaş hani iyi niyetli olabilir, kötü niyetli olabilir. E, bunu e, söylemek istedim. Eğer ki hani benim adımla, benim ka- e, kanalımın adıyla sizden bir şey isteyen olursa arkadaşlar vermeyin. Çünkü benim gerçekten e, hiçbir şey talep etme gibi bir şeyim yok arkadaşlar. Biliyorsunuz ben kendi emeğimle buraya kadar geldim. Ne kadar yol kat ettiğimiz tartışılır. Sizlerden bir şey talep etmeden. E, dün akşam da zaten birçok arkadaşımızla muhabbet ettik. Oyunun gidişatı ve e, oyundaki eksikler üzerine. Bunu zaten kendilerine de bahsettim. E, bunlar üzerine bir dokümanım var ve bunları yakın zamanda yönetime bildireceğim arkadaşlar. Oyun yönetimine.
Zaten birçok düşüncemizi e, şu ana kadar aktardığımızdan ötürü bunların çoğu gerçekleşti arkadaşlar. Yani ben otomatik ce- cevap veriyorlar deyip e, kenara çekilseydim belki de bu yeniliklerin hiç, hiçbiri gelmeyecekti arkadaşlar. Tabii ki bu sadece benim dememle de olmuyor. Diğer oyuncuların da demesi lazım. Oyundaki eksikleri bildirmesi lazım. Genellikle Discord üzerinden bildirimler oluyor. Geri dönüşler oluyor arkadaşlar. Lütfen e, oyunun bir sıkıntısı, bir problem varsa yönetimin, yani Rise Online Discord'unda bunları bahsedeceğinizi bilet olaraktan bahsedin. Discord'da bunları e, yönetim ekibinin e, o, o tonlarca yazın arasında çekip alması zor. Yani insanüstü bir güç gerektiriyor. Çünkü hani birçok oyuncu bu eksiklerin üzerine değiniyor Discord'da. Bilet kısmında bunları değinirseniz arkadaşlar daha mantıklı ve daha sağlıklı olur. E, yönetim hiç yoktansa e, yazıları kaçırmaz ve bunları oyunun daha iyi ilerlemesi hakkında kullanır. Onun dışında arkadaşlar yeni bir e, çekiliş yapacağım gibi veya ki bilmiyorum bir şeyler yapacağım. Bu zindan karakterlerimin çekilişini yapmayı düşünüyorum. E, eğer derseniz <clears throat> e, çekilişine katılırız veya işte bunu hoş görürüz arkadaşlar. Bunları, bunu da çok yakın bir zamanda sizlerle e, canlı yayınlarımızda veya ki etkinlik yaparız. Bu etkinliği kazanan arka, arkadaşımıza hediye olaraktan da verebiliriz. Tabii soru cevap şeklinde de olabilir bu etkinlik. Büyük ihtimal ben öyle düşünüyorum. Çünkü oyunda karakteri olan birisine ben e, karakterlerimi vermem birazcık absürt bir şey. Yeni başlayan arkadaşlara vermek daha mantıklı gibi geliyor. Bakalım. E, aklımda çok güzel fikirler var. Sadece dediğim gibi sizlerin desteğine ihtiyacım var arkadaşlar. Hem manevi yorum olarak hem de dediğim gibi e, gönlünüzden eğer ki yani bir şeyler şey yaparsa donate linkten bırakabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bunlar bir öneri, sadece bunlar bir düşünce. E, tabii ki bizi seyrederken zevk almıyorsanız donate atmanızın da bir mantığı yok. Eğer ki hani e, duygularınıza bir nebze tercüman olabiliyorsak ne mutlu bize. Dediğim gibi düşüncelerim bunlar. Ee, sizlerin de takdiri, düşüncesini bekliyorum arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim.